Kirpiğin hançer eyle, vur şu sineme. Belki derman olur onulmaz derdime. Acep rahmeyler mi Mevlam halime? Üstüne bir çift taş diker de giderler. Aldanma dünyanın ahdü peymanına. Kimsenin kar kalmaz ettiği yanına. Kanma saltanatına, çıkmaz yarına. Bir arşın kefene sarar da giderler. Her yüzüne gülenden vefa bekleme. Merde ihanet, namerde minnet etme. Cahile sır vermeyi kar zannetme. Canına ve ruhuna okur da giderler. Dost istersen Allah yeter, bunu bil. Sen gönüller yap, kırmak marifet değil. Derviş der ki, bu pendin kıymetini bil. Dört tekbirle namazını kılar da giderler.